Sıkıldım ya, televizyon izlemek istemiyorum.
Efe ne yapalım yani anneciğim, ne istediğini bilmiyorum ki. Oyun oynadık.
Hı, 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 hı.
Dışarı çıktık. Parka gittik. Yemeğini yedin. Ne yapacağız Efe?
Bilmiyorum.
Telefonumu vereyim mi birazcık?
Tamam.
Belki kedi Tom. Aa, Tom'a baktın mı hiç? Karnı doydu mu? Yemeğini yedi mi? Uyudu mu? Yıkandı mı? Bunlara baktın mı?
Yok.
Bekle ben sana telefonumu getireyim. Al bakalım. Tom'a bak bakalım bir.
Hı. Beni özledin mi? Beni özledin mi?
Sen bak telefonuna, ben gidiyorum, tamam mı anneciğim?
Ne yapıyorsun ya, canım acıdı. Efe, benimle arkadaş olmak istemiyor muydun?
Nasıl ya, sen konuşuyor musun?
Evet, artık ben konuşuyorum. Yeni arkadaşım benim.
Heh, şu şey.
Anne, Tom benimle konuşuyor.
Ne anneciğim?
Tom benimle konuşuyor.
Nasıl Tom seninle konuşuyor?
Konuşuyor.
Efe Tom.
Konuşuyor işte.
Efe Tom konuşmaz.
Dediklerimi tekrarlamıyor. Yani artık senin arkadaşın benim diyor.
Efe hadi annem işim var. Yürü bakalım. Olmaz öyle şey. Allah Allah. Bu çocuğa ne oluyor ya böyle?
Tom orada mısın?
Nereye kaçtın öyle? Annene mi söyledin yoksa beni?
Sen var mısın?
Benimle arkadaş olmak istiyorsan beni kimseye söylemeyeceksin.
Ben annemi şikayet edeceğim.
Annen de gelsin o zaman.
Tamam, bekle, sen göreceksin. Anne, anne, anne.
Efe ne oldu?
Tom gerçekten konuşuyor. Bak.
Anneciğim nasıl konuşuyor? Hani göster bakayım. Hani konuştur bakayım Tom'u.
Hadi konuştur bakayım Tom'u.
Efe aynısını söylüyor. Annem aynısını söylüyor.
Hayır, aynısını söylemiyor.
Nasıl söylemiyor? Ver bakayım şu telefonu bana. Ver bakayım. Tom sen Efe ile mi konuşuyorsun?
Evet, konuşuyorum.
Aa. Konuştu gerçekten. Tom bu senin yeni özelliğin mi?
Evet, bana güncelleme geldi.
Anneciğim programın özelliğiymiş bu. Korkulacak bir şey yok yani Efe. Merak etme ya. Seni tekrarlayıp arada sana sorularına otomatik cevaplar onlar. Merak etme, tamam mı? Korkma yani. Oynayabilirsin hadi.
Alalım bakalım şu madalyaları. Elimizde bir sürü madalyalar var. Bakın. Şampiyona madalya geliyor. Efe, yarış başlasın. Yürü bakalım. Emir'le yarışacaksın. Sürpriz ödüllü madalya yarışı. Hadi bakalım. Kazanan, en çok madalyayı alan ne yapacak? Ödülü kapacak, biliyorsun değil mi?
Bunları mı?
Bunlardan en çok kazanan ödülü kapacak.
Bu ne? Yemek mi?
Anlaştık mı?
Abur cubur mu? Oyuncak mı?
Sırayla yarış... Aa, hediyeyi söylemem. Başlayalım mı? Emir'le yarışacaksın. Hazır mısın? Birazcık adaletsizlik olabilir ama. Bak Emir hemen almaya çalışıyor. Bak Emir'e bak hemen. Haydi başlayalım bakalım. Efe, ilk yarışımız benim yanıma ilk gelen birinci madalyayı kapar. 3, 2, 1, başla! Koş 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 koş. Aa, anneciğim, bebek geri geç kaldı. Emir, kaybettiğin ilk madalya abinin. Ne anneciğim?
Siyah çok seviyorum.
İlk madalyanı sen aldın bakalım. İlki siyah, bak şampiyon sensin. İkinci oyuna geçiyorum. Madalyamız yeşil. Oyunumuz başlıyor. Sana bu suyu veriyorum. Emir'e de kendi suyunu. Başlama yok. Başlama yok. Mızıkçılık yok. 3, 2, 1, başlayın. Suyu en çabuk bitiren kazanır. Anneciğim içsene. Emir sen de iç annem. Abi kazanacak gene madalyayı. İç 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 iç. Bak abi bitiriyor. Eyvah bitiriyor annem. İç iç iç. Sen de iç Emir. Abi bitirmek üzere. Eyvah Emir.
Yam yam.
Bakayım. Emir'inki bu kadar.
Benimki bu kadar.
Efe'ninki bitti. Yeşil madalya yine Efe'nin oldu. Gel bakalım annem, takalım madalyanı. 3 madalya alan kazanıyor. Anlaştık mı? Emir, son hakkın ama sanırım kaybedeceksin anneciğim. Biliyorsun değil mi? Bakma öyle milül milül. Hadi bakalım yeni oyunumuza geçiyoruz. Efe şimdi sen bunların hepsini bize bir kule yap bakalım. Kule yap. Hayır, önce bu, sonra o. Evet. Evet. Sonra hangisi geliyor? Sonra o. Evet. Sonra sarı. Sonra yeşil. Ve sonra mavi.
Kaç?
Doğru doğru, hadi.
Hayır, bu 7 6 yok.
Aa, hayır annem, tamam böyle.
Bak 6 yok. 7 var.
Tamam bizde böyle olsun, problem yok.
Bakayım.
1, 2, 3, 4, 5. Efe 6 işte. Ha, 7'ymiş o. Anneciğim tamam olsun, hadi oyuna başlıyoruz. Geç yerine, kaybedersin sonra. Buldun 6'yı işte, elinin altında. Yeşil orada annem, yeşil.
Getir bakalım. Koy.
Bak.
Tamam. Şimdi yürü.
Dur. Ters.
Tamam annem, öyle olur, bir şey olmaz. Şimdi geç yerine, yürü başlangıç noktasına. Kardeşini de al. Bak gene çekmece atıyor. Kardeşini de al yanına. Kardeşin de yanında duracak.
Alo.
Götür hadi. Oyuncağın yanına ilk gelen kazanır. Emir hayır, mızıkçılık yok Emir. Emir. Bak mızıkçılık yok. Emir mızıkçılık yok ama götür abisi götür. Bak gene mızıkçılık yapıyor. 3, 2, 1, başla. Çabuk çabuk. Anne niye yavaş geliyorsun sen? Emir kazanacak Efe. Kazanacak Emir Efe. Aa, Emir kazandı Efe. Niye yavaş geldin öyle?
Üzüldüm ona. O da kazansın.
Annem kardeşine kıyamadın mı? Tamam. Hadi bu ödül de Emir'in olsun ama yine sen kazanmış oldun biliyor musun? O zaman sürpriz ödülde sıra. Gel bakalım Emir'e de madalyasını takalım.
Ben sarı istiyorum.
Hangi madalyayı takalım Emir'e? Hangi rengi?
Ben de.
Sana da sarı takalım, ona da.
Hayır yapacak onu.
Hı hı.
Tamam.
Bak madalyasını taktım Emre. Gel bakalım senin madalyalarına da kaç tane oldu?
3.
3 tane oldu. Hangi renkler?
Siyah yeşil.
Sarı.
Siyah yeşil.
Şimdi sürpriz hediyeye gelsin mi sıra? Bekle bakalım, gidiyorum.
Bunlar var ama.
Bekle gidiyorum, geleceğim şimdi. Sürprizleri götürelim. Hazır mısın? Sana en sevdiğin abur cuburları aldım. Ta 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 tam. <laughs> Bak hem pizza, hem sosisli, hem de hamburger.
Bakayım.
Baksana bir sürü aldım sana.
Hamburgerin içinde salam var, peynir var.
Evet, görmüyor musun? Çok güzeller değil mi? Afiyetle yiyebilirsin anneciğim.
Kola bile var.
Bunu sen kazandın. Tebrikler. Ay paylaştı kardeşiyle. Aferin benim oğul. Ay anneciğim.
Burada çorba var.
<laughs> Bir şey olmaz.
O onu yesin.
Tebrik ediyorum. Başarılar.
Ha.
Anne tabletim nerede?
Ne Efe?
Tabletim nerede?
Tabletin ne yapacaksın anne? Bilgisayarda oyun oynuyorsun. Ne oynuyorsun? Roblox mu oynuyorsun? E anneciğim burada oynuyorsun. Tabletin ne yapacaksın?
Nerede?
Tabletin nerede bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
E anneciğim ilaçları var eminim. Tablet göremiyorum ki ben burada hiç Efe. Dur bakayım nerede? İçeride mi?
Emir'de olmasın.
Ne Efe?
Emir'de olmasın.
Emir ne yapsın anneciğim? Emir'e bakayım. Emir. Emir alma. Emir o ne? Emir. Emir böyle yaptığın için seni hapse atacağım anneciğim. Abinin tabletini mi aldın sen? Yürü bakalım hapse. Sen bunu hak ettin anneciğim. Yürü hapse gidiyoruz seninle. Yürü bakalım. Gidiyoruz, kaçış yok. Gel bakalım. Şimdi seni hapse sokacağım. Hapistesin artık Emir. Sen hapiste kalacaksın. Abin seni affedene kadar çıkmak yok. Hayır ağlama. Abin seni kurtarsın öyle. Boş yere ağlıyorsun anneciğim. Abi seni affedene kadar hapiste kalacaksın sen. Abisi çıksın mı hapisten? Çıksın mı anneciğim? Tamam o zaman ben onu çıkartayım hapisten. Abi izin verdi. Hadi çıkabilirsin. Açtım kapıyı. Çık bakalım Emir. Çık, açtım kapıyı. Çık çık çık. Tamam. Artık serbestsin. Bir daha asla izinsiz abinin eşyalarını alma, tamam mı Emir?
Abicim ne oldu? Senin de mi karnın acıktı? Tamam, pizza siparişi veriyorum Emir. Ben bir karışık pizza siparişi istiyorum. Aa, kapı çaldı. Ya bu ne ya? Ben jelibon pizza istemedim ki. Gerçek pizza istedim. Bu ne ya? Ben Emir'e nasıl vereyim bunları? Ben tadına bakayım. Çok güzelmiş. Kolanın da tadı güzelmiş. Emir sana da tattırayım mı? Ay. Ne yapıyorsun Emir? Düzgün ye şunu. Komik yiyorsun Emir. <laughs> Emir dudakla yenilmez. Dur. Afiyet olsun abicim.